Dünya üzerinde milyonlarca canlı türü yaşıyor. Ancak bazı hayvanlar var ki onlarla karşılaşmak hayati tehlike anlamına geliyor. İşte karşımızda dünyanın en tehlikeli 10 hayvanı. 1. Sivrisinek. Şaşırtıcı gelebilir ama sivrisinek dünyada en çok insan ölümüne neden olan hayvandır. Taşıdığı sıtma, dang humması ve Zika virüsü gibi hastalıklarla her yıl yüz binlerce insanın hayatını kaybetmesine sebep olur. 2. Tuzlu su timsahı. Dünyanın en büyük timsah türü olan tuzlu su timsahı boyu 7 metreyi, ağırlığı ise 1 tonu geçebilir. Oldukça saldırgan ve hızlıdır. Yüzücülere, balıkçılara ve kıyıya yakın insanlara saldırdığı çok sayıda vaka kaydedilmiştir. 3. Kutu deniz anası. Avustralya kıyılarında bulunan kutu deniz anası, denizlerin en ölümcül canlılarından biridir. Şeffaf gövdesiyle neredeyse görünmez olan bu canlı, güçlü zehriyle kalp durmasına sebep olabilir. Birkaç dakika içinde ölüme yol açabilir. 4. Afrika fili. Genellikle sakin görünse de Afrika filleri her yıl yüzlerce insanın ölümüne sebep olur. Devasa boyutları ve inanılmaz güçleriyle özellikle tehdit altında hissettiklerinde çok tehlikeli olabilirler. 5. Mavi halkalı ahtapot. Bu küçük ve masum görünen ahtapot türü, dünyadaki en zehirli canlılardan biridir. Bir ısırığı insanın dakikalar içinde nefes almasını engelleyebilir ve tıbbi müdahale olmadan ölümle sonuçlanabilir. 6. Aslan. Ormanın kralı olarak bilinen aslanlar, yılda onlarca insanın ölümüne neden olur. Özellikle Afrika'nın kırsal bölgelerinde aslan saldırıları sıkça rapor edilir. Güçlü çenesi ve keskin pençeleriyle avını saniyeler içinde etkisiz hale getirir.
7. Kaplanlar, büyük kediler arasında en tehlikelilerinden biridir.
Hindistan ve çevresindeki bölgelerde, özellikle kırsal alanlarda insanlara saldırdığı bilinir. Gizlice yaklaşma yetenekleriyle avlarına fark ettirmeden saldırırlar. 8. Koni salyangozu. Denizlerin bu küçük avcısı renkli ve güzel desenli kabuğuyla dikkat çeker. Ancak avlandığında veya tehdit edildiğinde ölümcül bir zehir salgılar. Isırığı sinir sistemini felç edebilir ve ölümcül olabilir.
9. Kara mamba. Afrika'nın en ölümcül yılanlarından biri olan kara mamba sadece zehriyle değil, hızıyla da ünlüdür. Bir kara mamba 20 kilometreye varan hızla hareket edebilir ve bir ısırığı insanı saatler içinde öldürebilir. 10. İnsan. Evet, listemizin sonunda insan var. Doğayı yok eden, diğer türlerin yaşam alanlarını daraltan ve kendi türüne bile zarar veren insan, gezegenin en tehlikeli canlısı olarak kabul ediliyor. Dünya hayranlık uyandıran ama bir o kadar da tehlikeli canlılarla dolu. Doğaya saygı duymak ve bu canlılarla aramıza güvenli mesafeler koymak hem onlar hem de bizim için en doğru yaklaşım olacaktır.
Sizce en tehlikeli hayvanlar hangileridir?
Bir sonraki videomuzda paylaşmamıza yardımcı olmak için yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Ayrıca bizleri yeni videolar hazırlamamız için motive etmek ve destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız onur duyarız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.